E üç iki bin yirmi bir başladı ve benim de içimi bir mutluluk kapladı. Ta ki Ubisoft'un sunumu başlayana kadar. Ubisoft'un elinde gösterecek doğru düzgün oyun olmamasına rağmen sunuma katıldı ve ben bu sunumdan pek bir heyecan duyamadım maalesef. Ya Ubisoft, sen yeni Star Wars oyununu geliştirmiyor musun canım kardeşim? Göster bir tane Star Wars logosu, azıcık heyecanlanalım. Bak Sony'ye PlayStation beş tanıtımında God of War Ragnarok diye kıytırık bir fontla yazılmış yazı gösterdi. Hepimiz ooo Kratos baba boynuma dola diye yerimizden zıpladık. Peki sen ne yaptın? Yarım saat boyunca bize zombili Rainbow Six anlattın. Neyse, sevgili Ubisoft bu sunumda neler göstermiş bir bakalım. Öncelikle aralarında en çok ilgimi çeken ve bu sunumun sonunda gösterdikleri oyunla başlamak istiyorum. O da Avatar. Bizim hava büken avatarlardan değil, mavi olan avatarlardan. Bu filmin neden oyunu yapılıyor şahsen hiçbir fikrim yok. Bu Avatar dediğimiz film yıllar önce çıkan James Cameron'ın C G I şovu yaptığı bir film olduğu için bütün dünyada çok izlendi. Tamam eyvallah, güzel bir filmdi. Ahım şahım bir hikayesi yoktu ama zamanına göre görsel şölen sunan ve üç boyutlu çıkan bir filmdi. Çok izlenmesinin sebepleri de bence bunlar. Ama bu filmin oyunda ne anlatacaklar cidden çok merak ediyorum. Oyunun açık dünya bir aksiyon oyunu olduğunu biliyoruz. Aslında Avatar'ın açık dünyasını keşfetmek güzel olabilir. Bir de bu açık dünya Ubisoft yapıyor. Büyük ihtimalle geniş ve detaylı olacaktır. Ubisoft güzel açık dünyalar yapar. Ama işin kötü yanı bu açık dünyaların içini doldurmakta biraz kötüdür. Kesin Avatar'ın açık dünyasında haritada hızlı seyahat açma noktaları ve ele geçirilecek outpostlar olacak. Olmazsa oyun çıkınca bana yazarsınız. Yanılmışsın. Ubisoft artık öyle biri değil. Haritanın her tarafını birbirinin aynısı yan görevle doldurmuyor dersiniz. Ben de dişimi kırarım büyük ihtimal. Neyse, gösterdikleri fragmanda grafikler göz alıcı duruyordu ve Ubisoft bu fragmanın oyun motoruyla yapıldığını söyledi. Tabi ben orada bir siktir çektim. Abi şu grafiklere baksanıza, bunun gerçek olma ihtimali var mı Allah aşkına? Eğer varsa bu yeni nesil çok çok farklı bir şey olacak. Avatar bir F P S oyunu olacak. Yani birinci şahıs kamera açısından oyunu oynayacağız. Ve bu oyunu geliştiren ekip Massive Studio, yani Division'ı yapan adamlar. Allah'ım lütfen saatlerce loot peşinde koştuğumuz, bir adamı indirmek için sekiz şarjör harcadığımız siktir boktan bir Avatar oyunu gelmesin. Çünkü gerçekten gösterdikleri gibi bir grafikle gelirse o grafiklere yazık olur. Ubisoft son yıllarda neredeyse tüm oyunlarına koyduğu R P G ögelerini bu oyuna da ekleyecektir. Yani zırh, karakter gelişimi ve benzeri şeyleri bu oyunda büyük ihtimalle görürüz. Zaten oyunun yapısı da buna çok müsait görünüyor. Bir de fragmanda gösterdikleri şu uçan hayvanlara binsek çok keyifli olur. Hatta level'ımıza göre açık dünyada kendi hayvanımızı kendimiz yakalasak, onu eğitsek, sonra da uçarak bütün açık dünyayı gezsek cidden çok güzel olur. Ben uçabildiğimiz oyunları seven bir adamım abi. Kontrolde sevmemin en büyük nedenlerinden biri buydu mesela. Bok gibi bir hikaye sunumu olmasına rağmen oyunda iyice gelişince uçabiliyorduk. Her uçabildiğimiz oyun da güzel değil tabi. Bakınız Anthem, rezalet bir oyun. Neyse, Avatar'ı toparlayacak olursak oyun iki bin yirmi iki senesinde yeni nesil konsollara ve P C'ye çıkacak. Ki şaşırmadım. Bu grafikleri PlayStation dört veya Xbox One'a vaat edemezler zaten. Bakalım çıktığında filmi gibi efsane mi yoksa kestane mi olacak göreceğiz. Far Cry altıdan da bu sunumda bir oynanış göstermelerini bekliyordum açıkçası. Ama onun yerine ara sahne gösterdiler. Ve ne yalan söyleyeyim, Far Cry altıya az da olsa heyecanlandım. Daha önce de dediğim gibi Far Cry üçüncü oyunda anlattığı gibi güzel bir hikayeyi diğer oyunlarda anlatmayı başaramadı. Özellikle beşinci oyunda ana karakterinde hiçbir kişiliğinin olmaması beni Far Cry'dan bayağı soğutmuştu. Ama Far Cry altıda ara sahneleri üçüncü şahıs kamera açısıyla anlatması, yani ara sahnelerde kendi karakterimizi görmemiz ve karakterimizin bir kişiliği olması beni sevindirdi. Bu sefer güzel bir hikayeyle geleceğini düşünüyorum. Kötü karakterinde Gustavo Fring abimizin olması bu beklentimi daha da büyütüyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bir de Far Cry'ın üçüncü oyunundan bu yana kötü karakterlerini oynadığımız bir D L C gösterdiler. Vallahi ne yalan söyleyeyim, zerre umurumda değil. Para verip oynamam bile. Tabi aranızda Far Cry'la yatıp kalkan varsa alıp oynayabilir. Hakkıdır zaten. Yine benim hiç ilgimi çekmeyen ama Ubisoft'un sunumda en çok üstüne düştüğü oyunlardan biri de Rainbow Six Extraction oldu. Yani kısacası zombili Rainbow Six oyunu. Anladığım kadarıyla şirkette çalışan bir grup arkadaş oturmuşlar. Abi bu zombili mombili oyunlar çok satıyor değil mi? İnsanlar co-op olarak bir araya gelip anlamsızca zombi vurmayı seviyor. Bir tane zombi vurmalı oyun yapalım demişler. Aralarından bir akıllı çıkıp madem yapıyoruz bari satışını garantilemek için adını Rainbow Six koyalım demiş. Diğeri de zombi klasik olur abi, onları uzaylı yapalım. Biraz da taktiksellik ekleyelim ki Rainbow oyuncuların da alıp oynamasını sağlayalım demiş. Tada! Ve karşınızda Rainbow Six Extraction. Extraction yine Rainbow Six Siege'deki gibi kapalı alanlarda geçen, co-op olarak oynanabilen, bu tarzdaki diğer oyunlardan farklı olarak pataküte dalmak yerine biraz daha taktiksel ilerlediğiniz bir oyun gibi görünüyor. Rainbow Six sevenlerin ilgisini çekmiştir belki ama beni sarmadı. Gelelim Xbox ve Bethesda sunumuna. Xbox ve Bethesda'nın sunumunda Ubisoft'a nazaran birilerinin çıkıp bir sürü gereksiz ve sıkıcı konuşmaları çok azdı. Adamlar çıktı, bizim elimizde bol bol oyun var dedi ve arka arkaya oyunlarını tanıttılar. Ha, oynanış anlamında çok fazla bir şey göremesek de bol bol trailer gördük. Zaten açılışlarında direkt Starfield'da yaptılar. Starfield benim çok beklediğim bir oyun değil açıkçası. Neden bilmiyorum ama ben Bethesda oyunlarında fazla keyif alan birisi değilim. Zaten Starfield'dan da çok kısa bir fragman gösterdiler. Ama eminim ki bekleyenleri çok mutlu olmuştur bu fragmana. Ben Bethesda'yı ve bilim kurguyu çok yan yana getiremiyorum. Fakat R P G tarafında kesin iyi bir oyun olacaktır, ona eminim. Artık çıkınca göreceğiz ne olduğunu. Hemen ardından Stalker ikiyi gösterdiler. Ben önceki Stalker oyunlarını oynamadım. Bu oyunların konusu nedir onu dahi bilmem. O kadar uzağım Stalker'a. Ama Stalker ikinin fragmanında gösterdikleri grafikler cidden göz alıcı görünüyor. Diğer fragmanlara nazaran bol bol aksiyon sahnesi, patlamalı çatlamalı görüntüler yerine daha sakin görüntüler seçmişler. Bilmiyorum, Stalker diğer F P S oyunlarına nazaran daha sakin bir oyundur belki de. Dediğim gibi daha önce hiç Stalker oynamadım. O yüzden fazla yorum yapamayacağım. Fragmandan anladığım tek şey şu bina cidden göz alıcı görünüyor. Umuyorum oyun downgrade yemeden çıksın. Gösterdikleri bir diğer oyun da Halo Infinite oldu. Türkiye'de Halo çok fazla rağbet gören bir oyun hiçbir zaman olmadı. Ama Amerika'da insanlar Halo için ölüp bitiyorlar. Hatta Halo'ların e-spor turnuvaları da düzenleniyor diye biliyorum. Fakat son zamanlarda yeni Halo oyunu çıkmadığı için oyuncu sayısında ciddi düşüş yaşamış olacaklar ki yeni çıkacak Halo Infinite'in online modunu bedava yapacaklarını duyurdular. Halo'yu bilmem etmem. Hikaye kısmına gireceğimi pek zannetmiyorum. Ama Halo Infinite'in online kısmı cidden çok ilgimi çekti. Ki ben online oyunları çok seven bir insan da değilim.
Ona rağmen Halo Infinite'in online'ı çıktığı zaman deneyeceğim. Hem de beleş zaten. Grafik tarafında da Halo çok göz alıcı, yeni nesil bir oyun gibi durmuyor maalesef. Ama kötü de değil, idare eder işte. Sunumun sonlarına doğru kendiyle dalga geçen bir oyun fragmanı gösterdiler. Sonra anladık ki Outer Worlds ikiymiş. Abi cidden bu rezil oyunun ikincisine gerek var mıydı ya? İlk oyun herhalde iyi satmış ki ikincisini de yapmışlar. Ama her çok satan oyun iyi oyun mudur? Tabii ki hayır. Öyle olsa Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin çok iyi bir oyun olması gerekir. Ama Cyberpunk ortalama bir oyundu. Bilmiyorum, belki seveni vardır ama ben Outer Worlds'un ilk oyununu sevmedim. İlgimi de çekmiyor. Ama ilgimi çeken bir oyun var ki o da A Plague Tale'ın yeni oyunu. İlk oyun olan A Plague Tale Innocence oynanış tarafında biraz sığ kalsa da hikaye tarafında beni etkilemeyi başarmıştı. Hikayesinde bazı saçma sapan sahneler vardı ama genele baktığımızda güzel bir hikaye anlatıyordu. iki bin yirmi ikide gelecek olan A Plague Tale Requiem'in de iyi bir hikaye anlatacağını düşünüyorum. Ama eleştirmek istediğim bir nokta var ki o da şu fragmanlara biraz uzun koysalar be abi. Neyse, çok kısa ve az diyaloglu bir teaser gösterdikleri için yorum yapamayacağım ama çıkar çıkmaz oynayacağım oyunlar arasına aldım. Yine Xbox'ın üzerine uzun uzun konuştuğu oyunlardan biri de Forza Horizon beş oldu. Ben bir PlayStation kullanıcısı olduğum için Forza oyunlarından hep uzak kaldım. Zaten yarış oyunları da pek ilgimi çekmiyor. Bunun en büyük sebebi günümüzde geçen açık dünya oyunlarında zaten araba kullanıyor olmamız. O yüzden sadece araba sürülen oyunlardan keyif alamıyorum. Buna rağmen ileride bir Xbox konsolu veya güçlü bir P C alırsam Forza Horizon beşi oynamayı düşünüyorum. Çünkü oyun felaket iyi duruyor. Şu grafiklere bakar mısınız? Resmen ben buradayım, yeni nesil bir oyunum diyor. Zaten herifler de anlatırken grafiklerini bol bol övdüler. Ki övmekte de haklılar. Sırf grafikleri için bile bu oyun oynanır. Bu kadar oyun gösterdikten sonra Xbox sunumunda en kötü olan şey kapanışıydı. Kapanış konuşmasından sonra şu herif durun durun gitmeyin, bir oyunumuz daha var dedi. Ben de nefesimi tuttum. Hadi lan şöyle şaşırtıcı bir oyunla kapatın da heyecandan altımıza sıçalım dedim. Sonuç siktiri boktan bir vampir avı oyunu. Left four Dead'in zombi yerine vampir öldürdüğümüz versiyonunu yapmışlar. Bunu da çok havalı bir şeymiş gibi sona koymuş herifler. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben bu tür co-op oynanan oyunları çok sevmiyorum. Böyle güzel bir sunuma güzel de bir kapanış yapsalardı Xbox sunumu aklımda güzel yer edecekti. Ama maalesef yarım kaldım. Bu bahsettiğim oyunun adı Redfall. Oyunda hippi tarzında giyinen dört kişiyle birlikte vampirleri avlıyoruz. İster tek kişi isterse arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Genel vampir temalı oyunlara nazaran daha ciddiyetten uzak bir tarz seçilmiş ki güzel olmuş. İyi de bir hikaye anlatırsa oynanabilir. Ama anlamsızca vampir öldürdüğümüz kıytırık bir oyun olacağını hissediyorum. Umarım yanılırım. Sonuç olarak Ubisoft sıkıcı ve heyecandan uzak bir sunumla beni hayal kırıklığına uğrattı. Xbox ve Bethesda bunun tam tersini oyunlarını çatır çatır arka arkaya gösterdi. Ve Xbox sunumunun en iyi yanlarından biri de gösterdikleri oyunların çok büyük bir kısmının Game Pass'e de gelecek olması. Bilmeyenleriniz varsa aylık otuz lira vererek içinde yüzlerce oyunun olduğu kütüphaneye erişebildiğiniz bir hizmet Game Pass. Netflix'in oyun versiyonu olarak da düşünebilirsiniz. Bu kadar yeni oyunun daha ilk günden Game Pass'e gelecek olması da oyun fiyatlarının çok yüksek olduğu ülkemizde bizim için bulunmaz bir nimet. Videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.